Gaziantep Federasyon Kulübü Beşiktaş mücadelesinin yetmişinci dakikasında fenalaşarak kendini yere bırakan Fabrice Nsakala ambulansla hastaneye götürüldü. N'Sakala'nın durumu ciddi görünürken bir anda oyuncular ambulans işaret etti. Hakem Ümit Öztürk de oyuncuların açılmasını istedi. Tecrübeli oyuncuya ilk müdahaleyi Necip Uysal yaptı. Ardından sağlık görevlileri müdahaleyi gerçekleştirdi. Ambulansa alınan N'Sakala hastaneye götürüldü. İyi haber geldi. Beşiktaş İletişim Direktörü Bülent Ülgen de daha sonra açıklama yaparak N'Sakala'nın hayati tehlikesinin olmadığını açıkladı. Ülgen, "N'Sakala şu anda hastanede ve bilinci açık. Herkesle konuşabiliyor. Durumu iyi. Herhangi bir hayati tehlike, solunum problemi yok. Kontrolleri yapılıyor" ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada ise futbol takımımızın Gaziantep Federasyon Kulübü ile oynadığı müsabakada yaşadığı rahatsızlık nedeniyle oyuna devam edemeyen Fabrice Nsakala bilinci açık bir şekilde tedbir amacıyla hastaneye sevk edilmiştir denildi. Bakan Kasapoğlu, T F F ve üç büyüklerden geçmiş olsun mesajları. Bakan Kasapoğlu, sosyal medya hesabından yayımladığı mesajda "Geçmiş olsun N'Sakala, İnşallah güzel haberlerini alacağız" ifadelerini kullandı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinden yapılan paylaşımda, Gaziantep Federasyon Kulübü maçında yaşadığı rahatsızlık nedeniyle hastaneye kaldırılan Beşiktaşlı futbolcu Fabrice Nsakala ve Beşiktaş camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletir, acil şifalar dileriz. N'Sakala'nın en kısa sürede sahalara dönmesini temenni ediyoruz denildi. Türkiye Futbol Federasyonu ile Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzon kulüpleri de N'Sakala için geçmiş olsun mesajları yayımladı. Öte yandan Beşiktaş, hastanede kontrol altına alınan N'Sakala'nın gülerek poz verdiği fotoğrafı sosyal medyada paylaştı. Fabrice Nsakala kimdir? bin dokuz yüz doksan yılında doğan sol bek oyuncusu N'Sakala bir yetmiş sekiz boyunda. Kongolu oyuncusunun takımıyla olan sözleşmesi yirmi altı Temmuz iki bin yirmide bitiyor. Futbola Fransa'nın Troyes takımında başlayan N'Sakala, iki bin on üç yılında dört yüz yirmi bin euro karşılığında Anderlecht'e transfer oldu. iki bin on altıda Süper Lig ekiplerinden Alanyaspor'a kiralık olarak gelen başarılı sol bek oyuncusunun Transfermarkt'ta yer alan değeri ise bir nokta iki milyon euro.